Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP fuardan sesleniyoruz. Asge Metal'e konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Ali Sami Çeşmebaşı ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Burada Ali Bey gerçekten yapı fuarı çok coşkulu geçiyor. Sizler de belirli amaçlarla bu fuara katıldınız. Öncelikle fuar nasıl gidiyor demek istiyorum.
İstanbul Yapı Fuarı sektörün en büyük ve en önemli fuarlarından bir tanesi. Hatta en önde geleni. Özellikle profesyonel ziyaretçiler ve yurt dışından gelenlerle çok faydalı ve amacına uygun bir fuar olarak devam ediyor.
Süper, yönetime duyurulur diyoruz. Fuarların büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz uzun yıllar boyunca. Şimdi efendim burada tabii ki Asge Metal deyince kuvvetli bir firma 10 yılını devirdi mi gerçekten bizler için çok çok önemli oluyor. Nice 10 yıllar 11 yıllar dilemek istiyorum.
Sağ olun inşallah.
Yıl 2003 ya sonrası diyoruz.
Evet. Ticaret firması olarak başladığımız sektörde bunun yeterli olmadığını görüp imalat alanına adım attık. Belli bir süredir devamlı yurt dışından gelen bu dekoratif paslanmaz çeliklerin üretimi konusunda ciddi yatırımlarımız ve adımlarımız var. Şu anda burada görülen malzemelerin özellikle renklendirmesini Türkiye'de yapabilen nadir firmalardan bir tanesiyiz. Amacımız hem iç piyasaya hem de ihracat ayağıyla bu ürünü daha geniş sektörlere vermek. 304 kalite paslanmaz çelik son derece sağlıklı özel bir malzeme. Evlerde farkında olmadan kullanılıyor. Tenceresinden, tavasından, kaşığından, çatalından, davlumbazına kadar her yerde, her yerdeyiz, endüstriyel mutfaklarda.
Her yerdeyiz.
Ama bu renklendirme ve çeşitli desenler vermeyle daha görsel, daha dekoratif amaçlara da hizmet ediyor, imza atıyoruz.
İmza attık değil mi? Süper.
Evet.
Burada İstanbul firması olarak bizlerle buluşuyorsunuz.
Evet.
Kaç metrekare bir alanda kaç kişi istihdam sağlıyoruz bu anlamda?
Şu anda 14 kişiyle çalışıyoruz.
Uzman bir kadromuz var.
Evet. Aşağı yukarı 800 metrekare bir yerde çalışıyoruz.
Süper. Bu keyifli çalışmalar gerçekten bizler için yani ilkler, birçok yeniliklerde sizi görmek mümkün. O zaman diyelim ki bize getirdiğiniz yenilikler neler?
Özellikle şunu söyleyebilirim. Dekoratif alanda özel projelere de, özel desenlere de hizmet verebilecek kapasitedeyiz. Yani sırf sadece bizim kendi stoğumuzdaki kalemlerle değil, Bunun dışındaki özel tasarımlarla da üretim yapma imkanımız var.
Cevap verebilecek kapasitedeyiz.
Evet. Evet.
Gerek uzman kadromuz, gerekse ürün yelpazemiz, teknolojik aletlerimiz buna müsait diyoruz.
Teknolojimizle, evet. Müsait.
Ben bunu anlıyorum. Peki efendim, buradaki İstanbul firması olarak mı bir tek sizden yararlanabiliyoruz? Tüm Türkiye'nin bir alo kadar yakın mı?
Tüm Türkiye'de müşterilerimiz var. Her türlü talebe cevap verebilecek pozisyondayız.
O kadar keyifli çalışmalardan bahsettiniz ki ben düşünüyorum bu doğrultuda hedeflerde büyük olmalı. Hedefler neler diyelim o zaman.
İhracatta iyi bir noktaya gelmek istiyoruz. Ana hedefimiz bu.
O zaman biz de inşallah bu başarılı yılların nice yıllarla birlikte bizlerle olmasını diliyor ve dünya çapında bir marka olmanızı da gönülden istiyoruz.
İnşallah.
Saygılar olsun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, fuardan, TÜYAP'tan, Asge Metal'den sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.